Art arda gelen 4 tek doğal sayının toplamı 120'dir. En büyük sayının 220 fazlası kaçtır? Bu soruları tablo yaparak çözüyorduk. Birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı, dördüncü sayı. Şimdi tek doğal sayının toplamı ve bunlar ard arda geliyormuş. Hemen şurada kısa bir hatırlama yapalım. Tek doğal sayılar nasıldı? 1, 3, 5, 7, 9 gibi sayılar ve bu sayıların arasına dikkat edelim. Hepsinin eğer bunlar ardışıksa aralarında ikişer fark vardı. 1 ile 3 arasında, 3 ile 5 arasında ikişer fark vardı. Yani ben birinci ve en küçük sayımıza kare dersem ikinci sayımız kare artı 2 olur. Üçüncü sayımız kare artı 4 olur. Bak hepsini birinci sayı üzerinden yazıyoruz arkadaşlar. Burayı baz almıyoruz. Birinci sayı üzerinden eklemeler yapıyoruz. Dördüncü sayımızda kare artı 6 olur. Sırayı karıştırmayalım. Kare artı 2, kare artı 4, kare artı 6. Bu formülize ettiğim yöntemi çift sayılarda da kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Yani sayının tek olması ya da çift olması benim yazdığım şekliyle çözdüğünüzde hiçbir sıkıntı yaratmaz. Önemli olan aralarında ikişer fark olduğunu anlamanız. Tek veya çift dediğinde aralarında ikişer fark olduğunu anlamanız önemli. Şimdi geri kalanına devam edelim. Evet, sayılarımızı formülize ettik. Dedi ki bize toplamı 120. Kare artı kare artı 2, kare artı 4, şu sayıları alıyorum aşağıya, artı kare artı 6'nın toplamı 120'ymiş. Benim burada bildiklerimden kurtulmam gerekiyor. Yani bildiğim rakamlardan kurtulmam gerekiyor ki sembollere ulaşabileyim. Sayı olarak 2 ile toplanmış, 4 ile toplanmış ve 6 ile toplanmış. 2 artı 4 artı 6 fazlalığı var. 6 artı 6'dan 12 fazlalık var burada. O zaman benim bu 12'den kurtulmam lazım. Bu 4 tane sembole 12 eklenmiş ve 120'ye ulaşılmış. O zaman 120'den 12'yi çıkartacağım.
108 kalır. 108 neymiş? Şu 1, 2, 3, 4 tane bilinmeyen karenin toplamıymış. O zaman ben 108'i 4'e bölmem lazım. Burayı tekrar geçelim. Bakın, bildiğimiz sayılar burada. Bunlardan bizim kurtulmamız gerekiyor bölme işlemi yapabilmek için. 2, 4 ve 6 ile toplanmışlar. Toplandılarsa biz ters işlem olarak çıkarma yapıyoruz. Bunları kendi içerisinde topladık. 12 bulduk. 120'den 12'yi çıkardık. 108 bulduk. 108 bizim bu 4 tane karemizin toplamıymış. 4 sayımız var. 4'e bölüyoruz 108'i. 1'de 4 yok. 10'da 4 2 kere. 2 kere 4 8. 2 kaldı. 2'de 4 olmadığı için 8'i aşağı indirdim. 28'de 4 7 kere. 7 kere 4 28 0 0. Bizim burada bulduğumuz 27 bir tane kareye eşit. Yani ben en küçük sayıya verdiğim bu kareyi artık buldum. Bu 27 demekmiş. Bize neyi soruyor? En büyük sayının 220 fazlasını. En büyük sayı 4. sıraya yazdığım sayı. Kare artı 6 en büyük sayıydı. Hemen yerine yazıyorum. Kare kaçmış? 27. Artı 6 33 yaptı. Bu bizim en büyük sayımız. Buna kaç eklememizi istiyor? Soru bize bunun 220 fazlasını soruyor. O zaman 220 ile 33'ü topluyoruz son olarak. 253 bu sorunun cevabı olarak karşımıza çıkıyor.